Müslümanlar için büyük öneme sahip dört günlük Kurban Bayramı dokuz Temmuz Cumartesi günü başlayacak. İslam inancına göre Allah'a yakınlaşmak anlamına gelen kurban, Allah'ın rızasını kazanmak için ibadet amacıyla belirli şartları taşıyan hayvanları usulüne uygun kesmeyi ifade ediyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bayrama yönelik hazırlıkları da devam ediyor. Başkanlık bu yıl vekalet yoluyla kurbanlık kesim bedelini yurt içinde iki bin iki yüz elli, yurt dışında bin sekiz yüz lira olarak belirledi. Kovid on dokuz salgını nedeniyle son iki yıldır yapılamayan hac ibadeti de bu sene yerine getirilecek. Türkiye'den giden otuz yedi bin yedi yüz yetmiş kişi hac ibadetini yaparak kutsal topraklarda kurbanlarını kesebilecek.
ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا.